Babatorik.
Premier Lig'de Stamford Bridge'de, Londra'da Chelsea Liverpool'u ağırlayacak. Pazar günü 20 Kasım 2011'de Chelsea 4. sırada çıkıyor maça. Liverpool 6. sırada. Aralarında 3 puan var. 22-19 puanlar. Her iki takım da aslında taraftarlarının istediği yerde değiller. Biraz da arkadan seyrediyorlar ligin zirvesindeki yarışı. Ama Chelsea özellikle son kendi sahasındaki Arsenal 5 gollü Arsenal yenilgisinden sonra o da toparlanma döneminde Blackburn deplasmanında zor da olsa 1-0'lık galibiyetle döndü. Liverpool ise sahasında Swansea'ya gol atamadı. Bütün uğraşlara rağmen maç tıkandı tam anlamıyla ve golsüz bitti. Dolayısıyla aslında her iki takım da zirvede, özellikle Manchester City'nin başını çektiği zirvede her hafta birazcık daha arkada kalıyorlar. City'yi yakalama şansları da oldukça azalıyor. Dolayısıyla her iki takım için de bu maçtan galibiyet çok önemli bir sonuç olur. Chelsea 4 maçta 4 galibiyetteydi Stamford Bridge'de evinde. 5. maçta Arsenal maçı geldi. 5 gol yedi. 5-3 maçı kaybetti. Ama işin açıkçası maçın değerlendirmesinden sonra da konuşmuştuk. Chelsea'nin aslında maçın başında yakaladığı pozisyonlar, özellikle Andre Santos'un kanatından geldiği pozisyonlarla maçın 20. dakikasını 4-0 önde kapatması işten bile değildi. Ama daha sonra maç tam ters döndü. Dolayısıyla Liverpool maçında hücum anlamında Chelsea'nin kuvvetli olduğunu söylemek lazım. Şansları değerlendirebilirlerse, Liverpool karşısında erken gol bulabilirlerse bu maçtan galip gelmeleri daha akla yatkın diye düşünüyorum ben. Liverpool 6 maçtır yenilmedi Premier Lig'de, ancak 5 maç da deplasmanda oynadığı 5 maçta 3 kez yenildi şimdiye kadar. Dolayısıyla deplasmanda da iyi bir Liverpool yok bu sene. Geçen seneki maçların her ikisini de Liverpool kazanmıştı 2009-2010 senesinde ve bir başka not tabii bu maçla ilgili aslında belki de maçı etkileyecek. Everton-Liverpool maçını etkilemişti, öyle söyleyelim. Martin Atkinson çok formda değil bu sene. Maçın hakemi o. Diğer faktörlerin dışında Atkinson faktörünü de bence hesaba katmak lazım. Her an her şey değişebiliyor. Atkinson'ın bu seneki maçları biraz Hareketli geçiyor, öyle diyelim. Chelsea'de ise Villas-Boas'ın çıkışları rakip taraftarlar adına en azından oldukça sert dille eleştiriliyor. Hakemi çok eleştiriyor bu aralar Chelsea. Karşılaşmalarda aleyhlerine yapılan hatalar çok fazla gündeme geliyor. Dolayısıyla birazcık bunun da etkisi var Chelsea'nin düşüşünde. Terry'nin yaşadığı ırkçı söylemle ilgili soruşturma bayağı karışık günler yaşattı Chelsea'ye. Daha toparlanıp yola giremedi işin açıkçası. Onun için zor bir maç. Bence taraf bahsinden uzak durulması lazım. Çünkü Arsenal maçında da gördük. Bu seneki United Arsenal maçında, City United maçında gördük. Bu sene Premier Ligi çok büyük sürprizlere gebe ama bunların ortak bir noktası vardı. Bol gol izledik bu karşılaşmalarda. Ben bu maçın da öyle olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla üst oynamanızı öneririm.
Babatorik.